Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Joystream'den biraz bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bu daha önceden sizlere dediğim gibi e, Gleev platformundan bahsetmiştim. Şimdi ise arkadaşlar Joystream'den bahsetmek istiyorum. Aslında aynı şey arkadaşlar. Joystream yani Gleev, Joystream altyapısını kullanarak arkadaşlar sizlere YouTube gibi bir platform sağlıyor. Ve bu platformdan arkadaşlar sizlere kazanç sağlayabiliyorsunuz dediğim gibi. Burada ise arkadaşlar aynı şekilde streaming platform diyor arkadaşlar. Yani kullanıcılar için bir streaming platformu. Bu platformda dediğim gibi arkadaşlar e, yeni içerikler üretebilirsiniz ve bu ürettiğiniz içeriklerden arkadaşlar token kazanıp bu tokenları da arkadaşlar borsalarda, Bitget gibi borsalarda bozdurup kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı YouTube mantığı ama YouTube gibi arkadaşlar ağır şartlara ihtiyacınız yok. Hani belli bir e, görüntülenme seviyeniz veya belli bir abone sayısı sizden istemiyor arkadaşlar. Bunu e, ufak bir kitleniz olsa bile arkadaşlar sizler de güzel meblağlar kazanabilirsiniz. Burada ise e, Key Metric kısmında ise sembol Joy, toplamda bu kadarlık bir Joy token dağıtılmış ve şu anda arkadaşlar Joy token'ın fiyatı sıfır nokta sıfır iki dolar civarında arkadaşlar ve toplamda ise arkadaşlar otuz milyon dolar civarında bir e, yatırım yapılmış ve buradan bir e, kazanç elde edilmiş. Burada arkadaşlar tek platformda arkadaşlar e, hesaplarınızı tek bir platformda arkadaşlar birleştirebiliyorsunuz. Aynı şekilde burada zaten onun konforundan bahsetmiş. Ekstra bir efor harcamanıza gerek yok arkadaşlar. Mesela arkadaşlar Joystream'e veya Gleev platformuna video yüklemek istiyorsunuz. Ama sallıyorum YouTube'a video yüklediniz. Yeniden buraya video yüklemek için uğraşmanıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü otomatik olarak videolarınızı algılıyor ve otomatik olarak Gleev platformuna, Joystream platformuna arkadaşlar otomatik olarak videolarınız yükleniyor. Aşağı indiğimizde burada arkadaşlar e, Apps kısmında Gleev. Gleev'i daha önceden sizlere bahsetmiştim. E, L bir Media platformu aynı şekilde buradan şu şekilde visit diyerek arkadaşlar buradaki iki platformda buradan e, bakabilirsiniz. Buradan Accept e, şeyleri, tüm cookie'leri kabul ettikten sonra buradan hesap açıp arkadaşlar buradan dediğim gibi kanalları keşfedebilirsiniz. Aynı şekilde burada kendi community'nizi oluşturabilirsiniz. Buradan Start Your Community kısmından ise arkadaşlar Buradaki e, bir şey dosyası arkadaşlar. Burada bir GitHub dosyası var. Buradan kendi platformunuzu, kendi şeyinizi oluşturabilirsiniz. Bunları e, size daha iyi anlatabilir. E, Joystream'in kendi Discord'u var. Orada Discord üzerinden de daha iyi bir şekilde anlatabilirler size sorursanız arkadaşlar. Ben size hemen Discord'larını da göstereyim. Burada ise arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda Joystream'in e, kendi Discord'u var arkadaşlar burada. Burada gelen kişiler, e, linkler, burada kendi official siteleri, blogları, Twitter'ları, Gleam veya farklı şeyler burada yer almakta arkadaşlar. Burada kendi uygulamaları burada görebilirsiniz. Burada farklı farklı uygulamaları var. Ve bu platformlarda nasıl e, Joystream'i e, gerçek dolara çevireceğim, çevirebileceğinizden de bahsediliyor. Ve arkadaşlar bu şekilde burada Start Here kısmında ise buradan da e, herhangi bir sorun olduğu zaman buradan da iletişime geçebiliyorsunuz kendileriyle. Burada kurallar kısmı var. Burada genel e, Appearance kısmı var. Herhangi bir Creators kısmında ise burada Creators'lar için, yani kullanıcılar için burada duyurular yer almakta. Sizler de dediğim gibi arkadaşlar buradan e, kendi Discord'larından da haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde şu şekilde e, burada kendi logonuzu customize, yani kişiselleştirebilirsiniz. Burada kendi launch kısmında ise arkadaşlar kendi web sayfanızı yapabilirsiniz ve kendi istediğiniz gibi arkadaşlar design edip ve bu şekilde bundan da para kazanabilirsiniz arkadaşlar. E, bütün e, code base'leri herkese açık bir şekilde şu anda paylaşılmış arkadaşlar. GitHub'da zaten bulabilirsiniz. Burada ödülleri e, kazanmak için video paylaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve bunları arkadaşlar Claim Payout kısmından da kendi hesabınıza çekebilirsiniz. Burada şu ana kadar kazanan e, kullanıcıları görebilirsiniz. Mesela bu arkadaşımız sekiz saat önce yetmiş bir Joy kazanmış. Toplam iki dolar civarında. Burada farklı farklı kullanıcılar gördüğünüz üzere buradan Joystream'den arkadaşlar buradan bakiye kazanabiliyor. Mesela Crypto Gift'in arkadaş üç bin beş yüz e, Joy kazanmış. Bu da toplam yüz yedi dolar yapıyor arkadaşlar. Burada yaptığınız videoları N F T olarak aynı şekilde satabilirsiniz. Burada bu arkadaşımız mesela arkadaşlar e, videolarını N F T olarak satıyor ve bunlardan gördüğünüz üzere belli bir gelir elde ediyor arkadaşlar. Sizler de bunları bu şekilde kendiniz satın alabilirsiniz. Mesela buradaki arkadaş yetmiş bir dolar civarında bir satış yapmış. Biraz daha aşağı indiğimizde ise arkadaşlar burada community, yani, e, kanallarınızı tek bir kanal haline toplayabilirsiniz ve creator ve, e, kullanıcılarınızı buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Takipçilerinizi. Aşağı indiğimizde burada, e, dediğim gibi token price, e, ve burada kendi, e, tutmak istediğiniz veya satmak istediğiniz tokenları burada kendiniz tutabiliyorsunuz. Ve burada dediğim gibi arkadaşlar stake de edebilirsiniz. Ayrıca Ve dediğim gibi arkadaşlar, e, sizler de creator, content creator olabilirsiniz ve haftalık mesela bu kadar bir dolar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Burada e, farklı farklı şekillerde arkadaşlar e, kendilerine yardım ederek sizler de kazanç sağlayabilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere buradaki şeylerde başvurabilirsiniz. Aynı şekilde. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Joystream e, farklı platformlar aracılığıyla arkadaşlar sizlere kazanç sağlayabileceğiniz gayet önemli ve güvenilir bir platformdur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün e, dediğim gibi Gleev hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum. Joystream'den bahsetmiştim. Aynı şekilde Gleev'den de bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Burada Gleev'de market kısmında arkadaşlar e, sizlere buradaki N F T özelliğinden önceden bahsetmiştim. Ve burada bu arkadaşımız altmış dokuz bin e, Joy token arkadaşlar, yani iki bin dolar civarına burada bir N F T satıyor markette arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, burada kendi videolarınızı aynı, aynı anda paylaşıp bir de üstüne bunlardan N F T olarak satabiliyorsunuz arkadaşlar. Ben size bu nasıl yapıldığını göstereceğim birazdan. Burada görebildiğiniz üzere arkadaşlar, bu videoyu şu anda e, bu N F T olarak satışa çıkarmış ve burada yorumları da görebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde burada kendi e, kanalında gördüğünüz üzere arkadaşlar burada satın alınabilir kısmında Buy Now kısmında arkadaşlar bunu buradan Buy Now deyip arkadaşlar kendi bakiyenizi buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle çıkalım buradan. E, kendi videonuzu arkadaşlar şey yapmanız için arkadaşlar şu şekilde yapmanız gerekiyor. Buradan kendi kanalınıza ilk önce gitmeniz lazım. My Channel kısmından. Ve buradan ise arkadaşlar herhangi bir videonuzu şu şekilde sağ tıklayıp Mint N F T kısmına basmanız yeterli arkadaşlar. Şu şekilde Mint N F T kısmına bastıktan sonra burada Heads Up diye bir bildirim var arkadaşlar. Royalties, e, burada kendi ufak bir bilgilendirme geçiyor. Bunu istediğiniz komisyonu kendiniz ekleyebilirsiniz. Buradan Mint N F T diyoruz arkadaşlar. Ve istediğiniz bir fiyat varsa onu yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar bunu şu anda kendisi bir N F T'ye çeviriyor ve bunu satışa sunacak arkadaşlar. Ve burada bunun zamanında arkadaşlar aynı şekilde bunu bir satın aldığı zaman da bu hemen hesabımıza bakiye geçiyor ve bu bakiyeyi de arkadaşlar dolara çevirip kullanabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık bekleyelim bir on beş saniye kadar ve burada gördüğünüz arkadaşlar başarılı bir şekilde arkadaşlar burada yazdı. Start Sale kısmına bastığınız zaman arkadaşlar toplamda on altı altmış yedi bir fiyat belirledi bizim için. İstersek bunu arkadaşlar Fixed Price kısmına bastığımız zaman arkadaşlar bunu kendimiz istediğimiz şekilde değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Veya buradan kendiniz dediğiniz gibi arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Buradan Next Step diyoruz. Bu zamanlı veya herhangi bir zaman satın alım yapabilirsiniz. Ben herhangi bir zaman satın alınabilir yapıyorum. Start Now diyorum.
Ee, ve burada maksimum, e, şey arkadaşlar, bunu şuradan ben yetmiş iki yapıyorum. Buy now price yapıyorum. Buradan görebilirsiniz. Bunu arkadaşlar, ee, bunu bu şekilde bırakabilirim şu anda. Ve bunu whitelist'e de ekleyebilirim arkadaşlar. Ardından next step diyorum. Ve burada gördüğünüz üzere, e, platform kesintisini de burada gösteriyor. Ve buradan start sale'e bastıktan sonra arkadaşlar bu kadar kolay bir şekilde arkadaşlar videolarınızı N F T çevirip satabilirsiniz. Aynı şekilde bundan da ekstra bir kazanç sağlamanız mümkün arkadaşlar. Bu birazcık uzun sürüyor arkadaşlar. Bir on beş yirmi saniye kadar sürecek büyük ihtimalle. Ve ardından videom arkadaşlar N F T'ye çevrilmiş olacak ve bununla biri satın aldığı zaman da hesabıma bakiye anında geçiyor arkadaşlar. Şöyle birazcık bekleyelim. Ve gördüğünüz üzere başarılı bir şekilde arkadaşlar buradan detayları da kendim görebilirim arkadaşlar. Şu şekilde durduralım. Bunu buradan satın alınabilir duruma geldi. Bunu istediğim zaman buradan geri kaldırabiliyorum arkadaşlar. Ee, umarım biri satın alır ve ben tabii kazanç sağlayabilirim. Ben birkaç videomda denemek için N F T'ye çevirmiştim arkadaşlar. Bu şekilde dediğim gibi arkadaşlar burada, e, kendi bakiyenizi N F T'ye çevirebilirsiniz. Market kısmında arkadaşlar burada, e, kullanıcıların şey yaptı, paylaştıkları, e, N F T'ler yer almakta. Ve burada top selling, e, channel kısmı yer almakta. Yani en çok kazanç sağlayan kanalları buradan görebilirsiniz. Burada gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada diğer, e, N F T'leri de kendiniz görebilirsiniz aynı şekilde. Buradaki arkadaşlar kendi YouTube programı, YouTube, YouTube Partnership, e, programları var. Yani kendi influencer programları diyebiliriz arkadaşlar buna. Burada mantık arkadaşlar, e, YouTube hesabınızı bağlayarak kazanç sağlayabilirsiniz. Eh, burada avatarınızı veya bilgilerinizi değiştirebilirsiniz. Yükleme kısmı var burada arkadaşlar. Burada ise Burada ise ödeme kısmı yer almakta. Gördüğünüz üzere ben, e, burada bin elli şeylik bir withdraw yaptım. Yani otuz dolarlık bir, e, çekim işlemi yaptım arkadaşlar. Buradan da görebilirsiniz kanıtımı. Token kısmında ise şu anda, e, yok. E, bu yılın sonunda gelecekmiş arkadaşlar. Ve burada ise gold tier'im şu anda arkadaşlar. Dediğim gibi kullanıcı başına arkadaşlar üç dolar civarı bir kazanç sağlamanız mümkün arkadaşlar. Ve siz de buraya içerik üretebilirsiniz arkadaşlar. Ve bunu size tavsiye ediyorum.
Ve kendi referral linkimi arkadaşlar açıklama kısmına koyacağım. Benim linkimden kayıt olup da arkadaşlar hem siz elli dolar kazanabilirsiniz hem de ben elli dolar kazanabilirim arkadaşlar. Bu yüzden benim linkimden kayıt olmanız çok önemli. Ve e, kayıt olurken de benim adımı yani kan- kanal ismimi CryptoFury yazdığınız zaman arkadaşlar ancak o zaman kazanabilirsiniz. Benim linkimden kayıt olmazsanız herhangi bir davet ücreti kazanamazsınız arkadaşlar. Arkadaşlar burada dediğim gibi e, içerik üreterek de kazanç sağlayabilirsiniz. Buradan transfer kısmına bastığınız zaman arkadaşlar buradaki kullanılabilir bakiyenizin de Joystream Wallet adresinize çekebilirsiniz ve bundan dediğim gibi arkadaşlar dolar dolara çevirip kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ee, daha fazla Gleev videosu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, daha detaylı anlatım istiyorsanız ilerleyen videolarda arkadaşlar sizlere anlatabilirim. Şu anlık ee, başka bir Joystream videosu çekmeyi düşünmüyorum. İlerleyen zaman arkadaşlar yine kendimiz karar veririz. Evet arkadaşlar, Joystream ve Gleev tanıtımı bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.